Arkadaşlar merhaba, Mehmet İkbal Şahin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Tarihlerden on iki Nisan iki bin yirmi beş Cumartesi Çerkez Fındıcak'tayız. Daha önce, daha öncesinde Çerkez Fındıcak'ın yaz videosunu bir Temmuz iki bin yirmi üçte çekmiştim. O videonun sonunda eğer bu video çok tutulursa kış versiyonu çekelim demiştim. Bugün onu çekmeye geldik. Çekimi yaptık. Yaklaşık altı dakikalık bir çekim oldu. Hava bayağı rüzgarlıydı. Drone çok yoruldu. Ee, videomuz ilerleyen zamanlarda inşallah kanalımızda olacak. Çerkez Fındıcak haricinde Erbaa'mızın yetmiş dört tane köyünün çoğusunu çektik. Çekmediğimiz yirmi iki tane köyü kaldı. Onlar da inşallah nasip olursa iki bin yirmi beş yılı içerisinde bitireceğiz. Ee, Erbaa'nın bütün köylerini bu sene çekimini bitirmiş, tamamlamış olacağız inşallah. Diğer şimdiye kadar çektiğimiz elli tane Erbaa köy videosu, Erbaa'nın merkez videoları, Tokat'ın ilçelerinin videoları vesaire hepsi Mehmet İkbal Şahin ve Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalımızda. Dediğim gibi daha öncesinde bir Temmuz iki bin yirmi üçte çektiğim Çerkez Fındıcak Köyü'nün yaz versiyonunda eğer video tutulursa kışını çekeceğim demiştim. Sözümü tuttum. İnşallah ilerleyen günlerde, e, kanalımızda olacak. Takipte kalırsınız. Erbaa'nın diğer köyleri içerisinde Mehmet İkbal Şahin ve Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalımızı takipte kalmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun.